Krip Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Bir analiste göre Dogecoin, D O G E fiyatı, büyük bir düşen kama modelinde consolidate oluyor, bu da bir kırılmaya yaklaşıyor. Ayrıca üst trend çizgisinin üzerinde belirleyici bir hareket, D O G E için bir yükseliş trendini tetiklemenin anahtarı olabilir. Uzmanlar bugünün, yirmi Nisan'ın bir meme günü olarak kutlanmasına dikkat çekiyor. İşte detaylar. Dogecoin fiyatı bugün bir kırılma yaşayacak mı? dört bölü yirmi, yirmi Nisan, bir meme günü olarak kutlanır, bu nedenle, analist Akash Girmet'a göre, Dogecoin'in pumplama şansı yüksektir. Bu nedenle yatırımcıların, Tesla C E O'su Elon Musk, yani Dogefather'ın desteğini alan köpek temalı paraları yakından takip etmesi gerekiyor. Bildirdiğimiz üzere Dogecoin fiyatı, yaklaşık üç yüz sekiz gün içinde sıfır virgül yedi yüz kırk dolardaki zirvesinden sıfır virgül yüz dokuz dolara kabaca yüzde seksen beş düştü. Söz konusu teknik oluşum, ilk yüksek ve düşük salınım arasındaki mesafenin kırılma noktasına eklenmesiyle elde edilen yüzde altmış sekizlik bir yükseliş öngörüyor. Geçen haftadan bu yana, analist Akash Girmet'e göre Dogecoin fiyatı, yükselmek için üst trend çizgisine yaklaştı. İlginç bir şekilde, D O G E zaten üst trend çizgisinin üzerinde seyrediyor, ancak kırılmanın teyidi henüz burada değil. sıfır yüz kırk dolar civarında bir kırılma gerçekleştiğini varsayarsak, formasyon, yüzde altmış sekizlik bir yükselişin ardından hedefin sıfır iki yüz otuz üç dolar olacağını gösteriyor. On-chain metrikler neler gösteriyor? Analiste göre Dogecoin fiyatının yükseliş görünümünü uygun bir şekilde ortaya koyan zincir içi metrik, üç yüz altmış beş günlük piyasa değeri, gerçekleşen değer oranı, M V R V. Bu on-chain metrik, geçtiğimiz yıl D O G E satın alan yatırımcıların ortalama kar zararını belirlemek için kullanılır. Santiment'in araştırmasına göre, yüzde onun altındaki bir değer, kısa vadeli sahiplerinin zararda olduğunu ve satma olasılıklarının daha düşük olduğunu gösterir. Çoğu zaman, uzun vadeli sahiplerin biriktiği yer burasıdır. Bu nedenle, yüzde onun altındaki herhangi bir hareket, fırsat bölgesi olarak adlandırılır. D O G E için, üç yüz altmış beş günlük M V R V, Ekim iki bin yirmi birden bu yana sıfır çizgisinin altında geziniyor ve Aralık iki bin yirmi birden bu yana yüzde otuzun altında kalıyor, bu da altcoin'in çılgınca aşırı satıldığını ve neden er ya da geç toparlanacağını gösteriyor. Analiste göre yükseliş açıklamalarından bağımsız olarak, sıfır nokta sıfır yedi sekiz doların altında bir haftalık mum çubuğu yükseliş görünümünü geçersiz kılacaktır. Bu durumda, yatırımcıların sıfır virgül sıfır kırk sekiz dolara olası bir çöküşe hazırlanmaları gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.